E, yoğunlaştığı Kurtdereli Mehmet Pehlivan'ın diyarı Balıkesir'den geliyoruz.
Evet.
E, güzel bir akşam inşallah. Güzel bir şeyler olacak.
İnşallah, inşallah. Aa,
Bugün o zaman programın içerisinde Efe'lerden de bir e, güzel bir gösteri olacak herhalde.
Tabii tabii tabii.
evet.
İnşallah.
Söyleyelim baştan da ayrılmayın ekranlardan. O yüzden.
Ekibiyle gelmiş Tamer abi. Kendisine teşekkür ediyorum tekrar.
Tabii ki.
Sağ olasın.
O zaman şöyle yapalım, biraz mesaj okuyalım mı? Bakalım.
Tabii.
Mesaj gelsin.
Evet.
Tamer Öztoprak'a, nereden başladık biz? Evet. Neyse buradan. Tamer Öztoprak'a hayırlı programlar. Büyük Fındık Köyü'nden olup e, Kepsut Orman İşletme Şefi Fatih Yılmaz'dan Ormancı türküsünü istiyorum demiş. Muhakkak selamımı söyleyin.
Bu ak- dün akşam biz Büyük Fındık'taydık, İvrindi'de. Ee, ben de buradan sevgili hemşerilerime buradan sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. İnşallah yakında da Hıdrellez eğlencesinde onlarla beraber olacağız. Çok güzel aktivitelerimiz var. Ee, ben onu da söylemeden geçemiyorum çünkü bizim Balıkesir'imiz e, Kaplıcalar Diyarı.
Evet.
E, gerçekten e, görmenizi istediğim bir memleket. E, inşallah e, sizleri de oraya davet ediyoruz zaten.
İnşallah. Ee, tabii ki böyle güzel bir yeri görmeyi herkes ister. Ee, selam Servet Bey, Bursa Dutlucalar Derneği'nden Mustafa Aybulut. Mustafa abi çok teşekkür ediyorum. Ee, hafta arası yine Bursa'daydık. Derneklerimiz ziyaret ettik. Dutlucalılar Derneği'ne buradan başta başkanımız e, Osman Bey olmak üzere bütün hepsine selamlar, sevgiler. Çok teşekkürlerimi sunuyorum. Gerçekten bizimle çok iyi ilgilendiler. Selam Servet Bey, Bursa Dutlucalar Derneği'nden aynı mesaj. Servet Bey iyi akşamlar, sizden Akkuş'un Yürgenlerini istiyoruz. Esenyurt'tan Bülbül Sesi Leyla Toprak Sahibi demiş. Çok teşekkür ediyorum Toprak Sahibi Leyla Kılıçaslan. Kendisi de Sivaslı. Güzel bir sanatçı arkadaşım sağ olsun. Tamam, okuyacağız inşallah. Adana Karahisarlı ikinci etap Toki'den Elife Güner ve Asi eşi e, Ayhan Güner'e demiş. Selamlar olsun. Evet, bu kadar.
Şimdilik kafi diyorsun. Yeterli herhalde.
Yani Taner Bey e, çıktı, oynattı, sen terledin.
Ya ben neden terliyorum böyle yayın içerisinde anlamadım.
Albüm heyecanı herhalde, değil mi?
<laughs> Peçete, albüm heyecanı var biraz, evet de.
İnşallah hayırlı olsun. Rabbim utandırmasın inşallah.
Teşekkür ediyorum. Sağ olasın. Güzel bir albüm hazırladık biz de.
Sen o...
Ee, yaklaşık iki buçuk aydır yoğun bir çalışma içerisindeydim. Albüm sonunda bitti. C D'ler basıma gönderildi. Haftaya inşallah açılışta da bahsettiğimiz gibi çok güzel bir renkli sürpriz, sürpriz dolu bir gece yapacağız değil mi burada?
Çok güzel bir türküydü. Ee, yani inşallah devamını, tamamını haftaya hepsi burada. Değil mi? Dinleyecek dostlarımız, dinleyecekler.
Evet, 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 evet. Albümden bütün türküleri. Özellikle burada e, Balıkesirler olmak üzere beni seven herkesi buraya şimdiden davet ediyorum. Program içerisinde yine dile getireceğiz bunu ama beni yalnız bırakmamalarını rica ediyorum herkesten.
Evet.
Evet, e, Tamer abicim, e, bir Balıkesirli olarak birkaç soru sorabilirim değil mi?
Tabii tabii, buyurun lütfen.
<laughs> Bu e, albüm
Albüm benim e, Balıkesirler Günü bizim on on iki bin onda çıktı.
nedir?
Öyle Olsun isimli e, albümü sevgili Güçlü Soydemir'le beraber çalıştık.
Evet.
Hmm, evet.
Derviş Güçlü Soydemir'le. E, onların da eserlerini okudum. Onlarla da beraber düet yaptığımız parçalar var. E, gayet güzel bir çalışma oldu. E, bu benim ilk albümüm.
Kaç albüm var?
E, yani uzun süredir tabii bu meslekte, bu camiada olmamıza rağmen e, bu Güçlü'nün, e, sevgili Güçlü'nün baskısıyla e, bu albümü yaptık.
İlk ve son mu albüm oldu yoksa?
E, <laughs> yok yok. İkinciye nasip olursa çalışmalar başladı zaten.
<laughs> Ee, İnşallah, inşallah.
Vedat abimle beraber çalışıyoruz inşallah bu konuda. Sevgili Burhan'la beraber inşallah bakalım güzel bir çalışma olacak.
Ee, gerçi ben de bir Balıkesirliyim ama benim günlerimin çoğu İstanbul'da geçtiği için tabii sen daha sık gelip gidiyorsun.
Evet.
Balıkesir'de yaşadığın günler de oluyor. Biraz Balıkesir'in şu an ön planda olan, e, bir özetleyebilir misin Balıkesir'le ilgili herhangi?
Evet. Vallahi bizim Balıkesir'imiz malum e, höşmerimiyle meşhurdur. E, bu akşamki güzel bir programda da tatlı yiyelim tatlı konuşalım misali.
Evet.
Evet, burada bak.
E, sevgili e, Koyunoğlu höşmerimleri de bizim e, Cem, sevgili Cem'in e, sağ olsun destekleriyle e, burada höşmerimimizi ikram ediyoruz. Misafirlerimiz umarım.
Ama çok güzel gerçekten.
Evet.
Ben bir tanesini bitirdim daha başlamadan.
Koyunoğlu Höşmerimleri e, Sayın Cem Bey sahibi
Siz de yediniz mi?
Evet.
oluyor herhalde.
Evet, Cem, o da müzisyendir ayrıca. Onu da size çok çok selamları var.
Te- teşekkür ederim. Kendisine buradan sevgi selamlarımızı gönderiyoruz. Teşekkür ediyoruz höşmer, höşmerimler için. Hakikaten konuklarımıza e, dağıttık. Yediler, afiyetle, çok beğendiler, memnun kaldılar. Tekrar teşekkür ediyoruz efendim.
Sağ olsunlar.
Evet, senden bir güzel bir türkü alalım o zaman. Yeni albümden.
Olur. Ben yine albümden bir asker türküm var. Onu bir okuyayım bakalım. Ne yorum yapacaksınız?
Haydi.
Koyun kuzuya meler de gider, ayrılık canımı alır da gider. Senli günlerim gözümde tüter, hasretindeyim kına.
Kınalı kuzum şimdi askerde, dün yanımdaydı, şimdi nöbette. Sen dönene kadar yürek kafeste, gözüm yollarda kuzum. Kınalı kuzum şimdi askerde, dün yanımdaydı, şimdi nöbette. Sen dönene kadar yürek kafeste, gözüm yollarda kınalı kuzum. Zamanı geldi, gidiyor musun? İçim yanıyor, biliyor musun? O şimdi asker diyorlar sana. Özledim seni musun? Kınalı kuzum şimdi askerde, dün yanımdaydı, şimdi nöbette. Sen dönene kadar yürek kafeste, gözüm yollarda kınalı kuzum. Kınalı kuzum şimdi askerde, dün yanımdaydı, şimdi nöbette.
Sen dönene kadar yürek kafeste, gözüm yollarda, kınalı kuzum, kuzum. Dün yanımdaydı. Sen dönene kadar yürek kafeste, gözüm yollarda, kınalı kuzum, kınalı kuzum. Şimdi asker dün yanımdaydı, şimdi nöbette. Sen dönene. Teşekkür ederim. Sağ olun. Ellerinize sağlık.
Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim.
Vallahi güzel bir söz, güzel bir beste.
Evet.
Müzik, her şeyi, söz güzel.
Teşekkür ederim.